Ve özellikle gece şartlarda görünürlüklerinin yetersiz olması.
Erzincan'da traktörlere bağlı kazaları azaltmak için Reflektör Tak, Görünür Ol projesi başladı.
Yapılan istatistiklerde e, traktörlerin karışmış olduğu kazalarda ana unsurlarından biri reflektör takılmaması şeklinde önümüze çıkıyor.
Valilik tarafından yürütülen projeyle reflektörü olmayan üç yüz traktöre reflektör dağıtıldı.
Yapmışken işi tamamlamış olalım inşallah.
Mertekli Jandarma Uygulama Noktası'nda düzenlenen dağıtım törenine Vali Mehmet Makas da katıldı. Makas, projeye destek olan herkese teşekkür etti.
Tarım teşkilatının teş, teşkilatın desteğiyle, jandarmamızın ve emniyetin de işbirliğiyle reflektörü olmayan reflektörü olmayan traktörlerimize inşallah reflektörü biz kendimiz bizzat ücretsiz bir şekilde takıyoruz. Gayemiz her zaman olduğu gibi insanı yaşat ki devlet yaşasın şiarıyla vatandaşımıza hizmettir.
Programa İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Hüsamettin Erol, İl Emniyet Müdürü Kenan Kurt'la İl Tarım ve Orman Müdürü Murat Şahin de katıldı.